Evet değerli dostlar, bugünkü yeni bir ürün, yeni bir inceleme videosuyla karşınızdayız. Bugünkü tanıtacağımız ve uygulamasını da araca yapacağımız ürünümüz ön cam ve göğüs arasında olan boşluğu kapatan bu fitil. Öncelikle ürünümüzü inceleyelim isterseniz. Ürünümüz elastik olup gayet yumuşak ve burada görünen çentiklerle ara boşluğu kapatıp hem motor tarafından gelen sesleri, aynı zamanda da iç aksamdaki plastik yani trim sesleri adı verdiğimiz seslerden kurtulmak için kullanılan ürün. Normalde Türkiye'deki alışveriş sitelerinden siparişini verebilirsiniz ürünün. Ürünün montajı çok basit. Herkes istediği gibi, istediği şekilde ürünü montaj edebilir. Haydi montaja geçelim. Ürünü uygulayacağımız araç Hyundai Accent Era. Evet. Ürünü uygulayacağımız yeri de göstereyim size. Ürünü uygulayacağımız yer ise buradaki camla torpido arasındaki bu boşluğu kapatmak. Boydan boya. Evet, şimdi montaj aşamasına geçelim.
Başlat.
Evet sevgili dostlar, ürünümüzü öncelikle bu çentikli olan kısmını alt tarafa gelecek şekilde boşluğa yerleştiriyoruz. Ve üzerine basmak suretiyle aradaki boşluğu kapatıyoruz. Yapmış olduğumuz uygulama başta da anlattığım gibi en güzel özelliği araçtaki ön taraf göğüsten gelen trim seslerini yüksek oranda kesecektir.
Bu ürünümüzü istediğiniz araçta istediğiniz şekilde uygulayabilirsiniz. Gayet basit, gayet kolaydır uygulaması. Ürünümüz universal olduğu için her araca uyum sağlaması açısından boyutları farklı olabiliyor. Bunun boyutunu siz kendi aracınıza göre ölçüp bir makas yardımıyla kesebilirsiniz. Biz de şöyle bir ölçü alalım. Şuradan keselim. Evet, burada makas yardımıyla ürünümüzü kesiyoruz. Ve güzelce yerleştirdik. İşte gördüğünüz gibi ürün uygulaması çok basit. Basit ama etkili bir ürün. Herkese tavsiye ederim. Bu ara boşlukları çok güzel kapatıyor ve trim seslerini de kesiyor. Evet değerli dostlar, bu da montaj bittikten sonraki hali. Yine dediğim gibi burada trim seslerini kestiği gibi ayrıca da bu ön tarafa koyduğunuz kartlar olur, kart vizitler olur, anahtarlık olur, herhangi bozuk para olur. İç tarafa düşmesini de engelleyecektir. Güzel, basit uygulamasıyla gayet başarılı bir ürün. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Destekleriniz için abone olmayı unutmayın.